Sevda.
Babaanne?
Neredesin sen?
Figen'e gelinlik bakmaya gittik. Bir şey mi oldu?
Sana ne Figen'in gelinliğinden? Senin yapman gereken bir ton iş varken evin hizmetçisinin gelinliği sana mı kaldı? Hem ben bugün Efkan ve Dündar Bey'le yemek yedim. Çok önemli şeyler konuştuk. Ayrıca senin Efkan'la izdivacın fevkalade olacak.
Babaanneciğim, senle bunu ben daha önce de konuştum. Efkan'a karşı herhangi bir hissiyatım yok. Şu konkur mevzusu çözülene kadar görüşürüm. Ondan sonra benim aramda onunla herhangi bir münasebet geçemez. Şimdi izin verirsen odama gidip dinleneceğim.
O iş öyle değil Sevda Hanım. Ailemizin geleceği söz konusu. Kafana göre hareket edemezsin. Etmeyeceksin de.
Ee, Macide Hanım, telefon size çok önemli bir konuymuş.
Umarım söylediklerimi idrak edebilmişsindir. Ben Macide Rona. Buyurun sizi dinliyorum. Ne? Nasıl? Ben, ben tamam, ben hemen geliyorum. Beni bekleyin.
Nasılsınız Macide Hanım?
İyiyim.
Tamam, ben bir Sinan'la Cemre'ye bakacağım.
Sinan uyuyor. Cemre Rüçhan'la alışverişe çıktı. Ben de onları almaya gidiyorum. Aa, sen kendi işine gücüne baksana ya. Ben çıkıyorum.
Macide Hanımcığım efendim saygılar.
Çok acil bir yere yetişmem gerekiyor.
Tabii hay hay. Yalnız bugün güzelliğiniz yine üzerinizde her zamanki gibi.
Çok konuşma Kenan. Geç direksiyonun başına. Aa.
Tabii buyurun.
Rüçhan Hanım. Rüçhan. Rüçhan. Kalk uyan, rezil ediyorsun bizi, kalk.
Aslında biz de çok uğraştık Rüçhan Hanım'ı uyandırmak için. Hatta içerideki bir odaya yatıralım dedik ama yerinden kaldıramadık efendim.
Tamam. Ben şimdi çocuğu alıp hemen gideceğim zaten, tamam.
E, o konuda bir takım pürüzler var Macide Hanım.
Ne pürüzü?
Dilerseniz ben size içeride izah edeyim. Ama öncelikle şuradan bir Rüçhan Hanım'ı kaldırsak. Çocuklar görecek diye ödüm kopuyor efendim.
Kenan. Rüçhan Hanım'ı hemen al köşke götür. Ben Aras Bey'i arıyorum. Köşke gelsin karşılasın karısını.
Tabii. Kardeş gel el at bakma öyle. Rüçhan Hanım. Aman. Aman tamam. Tamam. Oh, dikkat, dikkat.
Ya, ne diyor ki bu kadın?
Aa, kızım üzülme artık. Ağlama. Bak Macide Hanım gelmiş senin için.
Biraz müsaade eder misiniz?
Ne demek Macide Hanım?
Yani eğer bir mahsuru yoksa Cemre'yle yalnız kalabilir miyim?
Aa, ne demek? Nihan Hanım gelinceye kadar siz konuşun. <laughs>
Cemre. Ah benim talihsiz kızım. Biz sana çok kötü şeyler yapıyoruz biliyorum. Ama kader bazen insan öyle şeyler yaptırıyor ki. Başka çarem yok. Başka çarem yok kızım. Birazdan gideceğiz Cemre'ciğim, tamam mı? Ya nerede kaldılar bunlar? Bu el kadar çocuğu bu kadar saat bekletmek olur mu? E neydi bu sosyal hizmetlerde Nihan Hanım mıydı neydi?
O kadar haklısınız ki Macide Hanım. Ben de size karşı o kadar mahcubum ki. Ama şimdi burada olurlar. Eli kulağındadır. Zaten bir iki soru sorup bırakacak sizi.
Ah nihayet. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Sizi de buraya kadar boşuna zahmet etmiş, yormuşlar. Prosedür neyse biz hemen halledelim. Cemre çok yorgun çünkü gitmek istiyoruz.
O kadar kolay değil Macide Hanım.
Ne demek o kadar kolay değil? Cemre bizim evladımız ve biz hemen eve gitmek istiyoruz.
Bugün Rüçhan Hanım yüzünden yaşanan hadise öyle kolay kolay geçiştirilebilecek bir şey değil Macide Hanım. Zaten ben daha önce sizin evinize yaptığım ziyarette de çok olumlu izlenimlerle ayrılmamıştım.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Şunu demek istiyorum Macide Hanım. Cemre kızımız bu şartlar altında kesinlikle Rona ailesinde evlatlık olarak kalamaz.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Cemre bundan sonra kurumumuzun gözetiminde ve burada kalacak. Ha, eğer görmeyi isterseniz bizim belirlediğimiz tarihlerde gelir görürsünüz.
Ama bu haksızlık. Bu haksızlık.
Tekrar ediyorum Macide Hanım. Bu koşullar altında Cemre kızımız Rona ailesinde evlatlık olarak kesinlikle kalamaz.
Bir memurun oyuncağı olduk burada. Ah başıma gelenlere bak.
Nedir durum Rıfat Bey?
Macide Hanım, maalesef haberler iyi değil.
Ben Cemre'yi alıp hemen eve gitmek istiyorum, hemen.
Sizinle telefonla konuştuktan sonra çok arkadaşımla görüştüm. Meselenin uzmanı avukat arkadaşlarımla da konuştum. Yasal olarak çok müşkül durumdayız.
Sadede gelin.
Cemre'yi bir süre kurumdan çıkarmamız mümkün değil.
Ben size kime ne ödeme yapılacaksa yapın demedim mi? Sorun değil demedim mi?
Üzgünüm Macide Hanım. Bu sefer parayla açamayacağımız kapılar söz konusu. Müdür hanımı hallederiz. Fakat bu sosyal hizmetler sorumlusu Nihan Hanım. Nuh diyor, peygamber demiyor. E nihayetinde Rüçhan Hanım buraya zil zurna sarhoş gelmiş. Biz bu çocuğu istemiyoruz diye Cemre'yi bırakıp gitmiş.
Tamam, tamam uzatmayın, tamam.
Macide Hanım, Harun Bey'i bu meseleyle ilgili bilgilendirseniz. Malum kendisinin hem ticari faaliyetleri hem hayır kurumlarına yaptıkları sayesinde çok önemli ve etkili bir çevresi var. Belki...
Rica ederim bana akıl vermeyin. Hadi beni köşke götürün.
Tabii Macide Hanım, buyurun.